Çok uzun zaman önce değil, anne babalarımızın döneminde insanlar eğer birbirlerini sevdilerse bu beraber olmak, evlenmek için yeterli bir sebepti. Yani o zaman diyorlardı ki sen olursan hayatımda geri kalan her şey beraberinde gelir. Geri kalan her şeyi beraberinde yaparız, tamamlarız diyorlardı. Şimdi artık insanlar tamamen kendilerini odak noktaya koyuyorlar. Kendi ihtiyaçlarını. Daha bilinçliler, tırnak içinde bilinçliler diyorum. Şimdi ellerinde böyle bir ihtiyaç listesiyle geziyorlar. Herkes birbirine ihtiyaç listesini gösteriyor. İşte sende ne eksik? Karşıdakinin burnuna burnuna onu sokuyorsun çaktırmadan. Sende bu var mı, sende bu var mı diye geziyorsun. Tabii sende bu var mı diye böyle gezersen bir de sana gelip böyle <laughs> gösterebiliyor. Böyle olunca eskiden her şey sen varsan, sevgi varsa, sende seveceğim yürek varsa geri kalan her şey zaten peşi sıra gelir, tamamlanır mantığından biz bugün ne ara sende istediğim listedeki her şey varsa kalp de zaten peşi sıra gelir, sevgi de peşi sıra gelire ne ara geçtik? Vallahi sanırım ben o ara <laughs> bayılmışım. <laughs>